Bugün Beşiktaş'ı eski günlerine döndürene kadar her sezon bir futbolcusunu doksan dokuz overall yapıyoruz. Yanlış duymadınız abi. Aslında kadromuz o kadar kötü değil ama Beşiktaş'ın yaşadıklarını görüyorsunuz. En son dün Başakşehir'e iki sıfır yenildiler. Ben de beklemiyordum açıkçası. Bu sezon zaten Beşiktaş taraftarları için zor bir sezon. Her sezon rastgele bir futbolcuyu doksan dokuz yaparak başarıya ulaşmaya çalışacağız. Bakalım kaç sezon sürecek. Burada başarı dediğimiz şey öncelikle Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa'dan herhangi bir kupa dostlar. İlk sezon kimseyi doksan dokuz yapmıyoruz. Dümdüz simüle edeceğiz. Bu arada Beşiktaşlı kardeşlere soruyorum. Sizce takımın sorunu ne? Hoca mı? Futbolcular mı? Sorun nedir? Bu sorun nasıl çözülür? Bence hocaya yüklenmeye gerek yok. Ya, Ole hocaya biraz şans vermek lazım. Olay futbolcularda ve kadro yapılandırılmasında bitiyor bence. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi ilk sezonumuzun direkt olarak sonuna simüle ediyoruz. Başaramayacağız diye düşünüyorum. İlk sezondan başarırsak video bitiyor zaten. İlk sezonumuzun sonundayız ve Beşiktaş ikinci olmuş. Fenerbahçe şampiyon oluyor doksan altı puanla. Ya şu günleri ne zaman göreceğiz, yeter artık. Of, Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe almış. Yani oyunda Fener'in kazandığını gördükçe üzülüyorum gerçekte kazanamadığımız için. Neyse. Oha abi, Avrupa Ligi'ni de almış Fenerbahçe. Bu arada Beşiktaş da altıncı bitirmiş, Galatasaray dördüncü bitirmiş. Takımlarımız çok iyi. Helal olsun. Galatasaray Rangers'ı elemiş, Fener Roma'yı elemiş. Beşiktaş da Twente'yi elemiş. Çeyrek finale üç takımımız gitmiş. Fenerbahçe Galatasaray'ı elemiş, Beşiktaş da Anderlecht'e elenmiş. Vay be. Abi Avrupa Ligi'ne bak. İnanılmaz bir sezon geçmiş. Edin Dzeko, En-Nesyri hepsi coşmuş abi. Baksana herkes coşmuş. Beşiktaşlılar dışında herkes coşmuş. Bir tek kalecimiz iyi. Üçüncü bitirmiş. Yani önümüzdeki sezon çarkımız dönecek ve rastgele bir oyuncumuz doksan dokuz olacak. Bazı futbolcularımız takımdan ayrılıyor. Kiralıklar miralıklar temizlenecek yeni sezonda. Gol durumları nasıl? Immobile yirmi yediye altı, Fernandez on dokuza beş, Muçi on beşe sekiz. Tamam abi, eyvallah. Eyvallah. Yani yeni sezonda göreceğiz ne olacağını. Acaba kime doksan dokuz vereceğiz ve takıma nasıl etkisi olacak? Bunu merak ediyorum. Çarkımız ekranlarda, kadrodaki bütün futbolcuları çarka ekledim. Şimdi döndürüyoruz ve bakalım kim geliyor? Muç. Muçi yazamamışız. Muç yazmışız. Muçiya gel kalbime yatıya. Gördüğünüz gibi Muçi doksan dokuz overall'a geldi. Bütün özelliklerini doksan dokuz yaptık abi. Şöyle göstereyim. Adamın bütün özellikleri doksan dokuz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Muçi'nin oynadığı mevkide bizim zaten en iyi futbolcumuz Rafa Silva oynuyordu. Bu yüzden bu iş bize eksi yazabilir abi. Rafa Silva'yı oynatacak başka bir yer bulmamız lazım. Santrfor'da oynatamayız. Nerede artı alabilir onu düşünüyorum. Sol kanatta oynatacağız Rafa Silva'yı. Formasyonumuzu değiştireceğiz gibi duruyor. Bir de keşke defanstan bir oyuncuya artı gelseydi ya. Bence Beşiktaş'ın asıl sorunu defansta çünkü. Bence Süper Lig'de kullanılması en ideal formasyonlardan biri. Topal Josef yapacağım. Bak nerede o formasyon? Topal Josef formasyonum nerede benim ya? Ben mi göremiyorum? Kafayı yiyeceğim ha. Topal Josef formasyonu. Tamam, en sevdiğim formasyonlardan biri. Gedson'la Musrati yan yana, önlerinde Muçi olacak. doksan dokuz yaptığımız oyuncunun çünkü mevkisini değiştirmek hile gibi olur.
Rafa'nın mevkisini değiştireceğiz. Buna göre şekillenecek kadromuz. Şu anda böyleyiz. Atıyorum yedeklerden Mustafa Hekimoğlu eğer doksan dokuz overall olursa mesela Immobile direkt yedeğe gidecek, anladın mı? Videonun olayı o. Bu konsepti sevdiyseniz yorumlara yazın bu arada ya da başka hani nasıl değiştirebiliriz bu konsepti, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Rafa Silva'ya sol kanat veriyoruz ve ilerleyeceğiz abi. Önce bir iki hafta gidelim, sol kanadını verelim reisin. Rafa gel oğlum, sol kanatsın, tamam. O artı bir aldı bir de, reisime bak be. Hem Muçi'yi doksan dokuz yaptık bu sezon hem de Rafa'ya artı bir verdik. Güzel. Bakalım neler değişecek takımda. Şampiyon olabilecek miyiz Süper Lig'de? doksan dokuzluk Muçi bizi şampiyon yapabilecek mi? Meraktan öleceğiz. O yüzden hemen sezon sonuna gidiyoruz. Evet, bakalım Beşiktaş'ımız ne yapmış? Ligde dördüncüyüz. Geçen sezondan daha kötüyüz ya. Muçi'yi doksan dokuz yaptık, hiçbir şeye yaramadı şu anda. Hiç işe yaramadı yani. Geçen sezon daha iyiydik. Şampiyonlar Ligi'ne gittik mi ikinci olduğumuz için? Gittik, on sekizinci olmuşuz. Playoff'larda Liverpool'dan sekiz <laughs> yemişiz abi. Neyse en azından iki maçta sekiz yemişiz. Sıkıntı yok. Sinirim bozuldu ya. Gol krallığında Muçi yok mu abi? O kadar her şey doksan dokuz oldu. Asist kralı olmuş, eyvallah. Yeni sezonda yeni bir futbolcuyu doksan dokuz yapacağız. Bence çok gol yiyoruz. Ligdeki durumumuza bir bakalım. Ee, sorunumuz çok gol yemek diye düşünüyorum. Ama göreceğiz. Yani kırk bir gol yemişiz abi. Şampiyon Fenerbahçe otuz dokuz yemiş. Atamıyor muyuz? Atamıyoruz abi. Gol atamıyoruz. Immobile'nin overall'ı mı düştü? Ne oldu? Immobile artık çok yaşlandı tabii. yetmiş beşe düştü. Futbolu zorla bıraktırmıyoruz challenge'ımız için. E tamam abi. Tamam yani devam edeceğiz. Çarkımız yine dönüyor dostlar. Bakalım kim doksan dokuz olacak? Hayır. Hayır. Bari Emrecan Terzi olsun. Tayfur Bingöl. Tayfur'un da bütün özelliklerini doksan dokuz yaptık ve yaşını gençleştirdik dostlar doksan dokuz kalması için. İlk on bire Masuaku yerine Tayfur girdi. Yani bir stoper kaleci falan olması lazımdı ya. Hiç istediğim gibi olmadı biliyor musun? Şu anda hiç istediğim gibi gitmiyor iş. Rafa'nın da overall'ı düşmüş yaşından ötürü. Yani bu sezon ne olacak bilmiyorum. Muçi ve Tayfur'u doksan dokuz yaptık. Hay Allah'ım ya Rabbim. Hay Allah'ım. Neyse geç sezon sonuna. Sezon sonuna geldik. Tayfur'u doksan dokuz yapmıştık. Türkiye Kupası'nı kazanıyoruz Tayfur'la. Süper Lig'de de şampiyon olduk. Oğlum Muçi ve Tayfur'u doksan dokuz yapıp Süper Lig şampiyonluğunu aldık lan. Bu kadar basit miydi? Ee, Şampiyonlar Ligi'ni Bayern kazanmış. Hala Avrupa'dan bir kupamız yok. Avrupa'da kupa için ilerlememiz gerekiyor. Manchester City konferansa düşüp konferansa almış. Acayip bir sezon daha yaşadık. Ee, önümüzdeki sezonda yine futbolcumuzu doksan dokuz yapacağız. Galatasaray Broja'yı almış ve gol kralı olmuş Broja. Patrick Schick ikinci, Ernst Muçi de üçüncü olmuş. Muçi ya üçüncü. Fener de Schick'i almış. Ha, bu transferler ne? Szymański asist kralında birinci, sonra Tayfur ve Muçi geliyor. Gol yenmeyen maçta da Ersin Destanoğlu birinci olmuş. Ya yeni sezonda eğer ki çarktan kalecimiz çıkarsa ve onu doksan dokuz yaparsak bence Avrupa'dan bir kupa getiririz. Ama ya takımımızda çok eksik var. Süper Lig'de nasıl şampiyon olduk anlamadım. Çünkü stoperlerimiz yetmiş iki, santrforumuz yetmiş. Rafa Silva gün geçtikçe düşüyor. Ben anlamadım abi. Neyse dur bakalım, bir yeni sezona geçelim. Yeni sezonda kim doksan dokuz olacak? Çarkımız dönüyor ve Oo, yeni transfer Elan Ricardo. Dur bakalım bunu doksan dokuz yapalım hadi. Evet, Elan Ricardo'yu da doksan dokuz yaptık. Dizilişimizi değiştirdik. Orta sahamız bence gayet sağlam. Bu sezon Avrupa'dan bir şey gelir mi bilmiyorum ama simülasyonumuz başlıyor. Simülasyonda bazı şeyler gördüm dostlar. Yine şampiyonuz, sıkıntı yok. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlediğimizi gördüm abi. Türkiye Kupası'nı alamıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanmış. Biz bir yerde City'ye elendik. Çok da ilerlememişiz lan. Ama City'yi yendik bir maçta. Ve lig aşamasında üçüncü bitirmişiz abi bak. Bazı mevkilerde çok eksiğimiz var. Yoksa var ya herkesi silip süpüreceğiz de. Neyse. Fenerbahçe'de Çeh diye ricen bir oyuncu gol kralı olmuş. Bu kim lan? Kimin riceni acaba? Yorumlara bekliyorum. Ben anlamadım. Yani Çek, Çeh ama kaleci de değil. İlginç bir adam. Neyse, Ernst Muçi ikinci olmuş. Asist krallığında Elan Ricardo ile Tayfur Bingöl'ü görüyoruz listede. Ersin Destanoğlu kalecilikte birinci. Eyvallah diyoruz. Şöyle verimlerimize bakalım. Yeni sezona geçeceğiz. Verimlerimiz ne alemde? Muçi mesela ne yapıyorsun? Tayfur yirmi yediye on dört. Muçi yirmi yediye altı. Elan Ricardo yeni doksan dokuz oldu. yirmiye on üç. Rafa Silva on dörde sekiz. Bakalım yeni sezonda kimi doksan dokuz yapacağız? Benim tercihim abi ya kaleci ya da stoperlerden biri ya. Santrfor da olabilir. Santrfor'da doksan dokuz yapabiliriz. Ya bunlar gelsin istiyorum. Dönüyor çarkımız dönüyor. Bakalım ne gelecek. Bekliyoruz. Merakla bekliyoruz. Hadi Ersin'e git. Ersin'e git. Yes! Kaleci geldi, güzel. Kalecimiz Ersin Destanoğlu doksan dokuz oluyor. Bu bir yandan da bir aslında kariyer modu deneyi oluyor video. Ersin artık üzgün değil çünkü doksan dokuz oldu. Bence bu sezon doksan dokuzluk kalecimizle fark yaratabiliriz. Harbiden videodaki en merak ettiğim sezon bu sezon olabilir. Kaç oyuncumuzu doksan dokuz yaptık? Muçi, Tayfur, Elan Ricardo. Dur lan gidip sayalım ben. Ak, beynim yetmedi şu anda, bekle. Tayfur bir, iki, üç, dört. dört oyuncumuzu doksan dokuz yaptık. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Bir yandan tabii işte Gedson da gelişti. Öyle şeylerimiz de var. Hani bak Emirhan Topçu da gelişti. Bakalım neler yaşayacağız. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz. Sezon sonunda yine görüşelim. Bu sezon başarıya ulaştık mı? Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışız dedim ama kaleciyi doksan dokuz yapınca başaracağız dedim. Türkiye Kupası'nı alamamışız. Ee, Süper Lig'de zaten şampiyonuz. Demek ki dört beş oyuncuyu doksan dokuz yapınca aslında başarı geliyor. Baksana her yeri sildik süpürdük. Ligde zaten üç sezondur şampiyon oluyoruz da Şampiyonlar Ligi'ni de almak önemliydi açıkçası. Napoli, Atletico Madrid ve finalde Paris Saint Germain'i yenerek Şampiyonlar Ligi'nin sahibi oluyoruz. Broja yine gol kralı. Ya bir santrforumuzu doksan dokuz yapamadık ki listeye girsin. Rafa Muçi, e, kalede de Ersin üçüncü olmuş. doksan dokuzluk Ersin üçüncü olmuş. Ama tabii stoperlerimizin de burada yani önemi var. Bak Şampiyonlar Ligi'nde birinci. Asiste Rashica birinci olmuş Kvara'yla beraber ve gol krallığında da Osimhen Napoli'ye dönüp gol kralı olmuş. Tayfur Bingöl ikinci olmuş. Canın sağ olsun. Helal olsun sana Tayfur. Şöyle bir kadromuza bakalım. Harbiden toplamda bir, iki, üç, dört. dört futbolcuyu doksan dokuz yaptık ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandık abi.
Yanlış saymadım herhalde, aynen. Tabi bu esnada Gedson'umuz da arttı, seksen beş oldu işte, genç oyuncularımız gelişti. beş sezonda Şampiyonlar Ligi kazandırdık. Tayfur Bingöl otuz üç gol on bir asist. Muçi yirmi sekize on üç, Ricardo yirmi üçe on, Rafa on beşe on dört, Rashica, Muleka, Gedson diye gidiyor. Bu konsepti başka hangi takımlara yapalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Normalde Beşiktaş herkes satılık yapacaktım ama aynı videoları çekmek istemiyorum. Biraz farklı konseptler bulmak istiyorum. Bu yüzden sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Dediğim gibi yorumlarda F C yirmi beşte başka neler görmek istersiniz? Bekliyorum hepsini. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.